Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü AR-GE biriminden Fen Bilimleri Öğretmeni Zeynep Bodur. Bugün sizlerle TÜBİTAK 4004 kodlu Doğa ve Bilim Okulları programı hakkında bir bilgilendirme gerçekleştireceğiz. Dilerseniz başlayalım. TÜBİTAK 4004 Doğa Eğitim ve Bilim Okulları Destekleme Programı, bilginin toplum ile buluşturulmasını ve yaygınlaştırılmasını, bilginin mümkün olduğunca görselleştirilerek etkileşimli uygulamalarla anlaşılır bir biçimde kazandırılmasını amaçlayan bir programdır. Başvuru yapmak için belli şartlarımız var. Bunlardan birincisi ve en temeli bir tezli yüksek lisans veya üzeri bir eğitim derecesine sahip olmanız gerekiyor. Yani yüksek lisans ve doktora mezunu ve üzeri bir mezuniyete sahip olmanız gerekiyor. Ve bir kamu kuruluşunda, kamu kurum ve kuruluşunda, üniversite, belediye ya da kamunun veya belediyenin iştiraklarını işlettiği bir bilim merkezinde tam zamanlı bir personel olarak bulunmanız gerekiyor. Ve çağrı metnine yer alan idari görev, müdür, müdür yardımcısı, rektör, dekan, dekan yardımcısı gibi görevlerde bulunmamanız gerekiyor. Bu kuruluşlarda yürütücü olabilmeniz için bu projede. Bir 4004 Doğa Eğitimi ve Bilim Okulu programına başvuru yapmak istiyorsanız öncelikle bir ARBİS kaydınızın olması gerekiyor proje yürütücüsünün. ARBİS kaydını tamamladıktan sonra yürütücü, Bilim Toplum PBS TÜBİTAK Gov.tr adresinden çağrı metni yayıldığında ve başvuru tarihleri açıldığı takdirde başvurularını gerçekleştirebilirler. Herhangi bir basılı evrak TÜBİTAK'a gönderilmiyor. Tamamen sistem üzerinden tüm evraklarınız var ise ekleriniz taratarak sisteme yükleyerek proje başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Proje başvurusu yapabilmek için bir e-imzaya da sahip olmanız gerekmekte. Burada bir e-imza edinmeniz gerekiyor ve eğer bu projeye başvuracaksanız eğer projenin son başvuru tarihine kalmadan sistem yoğunluğunu göz önünde bulundurarak bir e-imza edinmeniz gerekmektedir. Proje teşvik ikramiyesi hariç destek 120.000 TL bir limit vardır. Bir proje hazırlıyorsanız 120.000 TL'ye kadar projenizi bütçelendirebilirsiniz. Bu proje için gerekli makine teçhizat alımı, sarf giderler, konaklama, taşıt kiralama hizmetleri, seyahat giderleri, bilimsel toplantılara katılım ücretleri, organizasyon giderleri, yeme içme gibi ücretler bu proje bütçesinden karşılanabilir. Örneğin projenizdeki tüm kırtasiye malzemeleri, kalemler, posterler buradan karşılayabilirsiniz. Katılımcılarınızın sabah, öğle, akşam yemekleri, eğer katılımcılarınızın konaklamasını istiyorsanız Gereken bedelleri aşmamak suretiyle özellikle kamu kurumlarını tercih etmek, yani öğretmen evi, misafirhaneler gibi, konuk evleri gibi yerleri tercih etmek suretiyle konaklamayı karşılayabilirsiniz. Projenizde bir mikroskop alımı, teleskop alımı gibi malzemeler varsa eğer bunları gerekçelendirebiliyorsanız buradan sağlayabilirsiniz. Taşıt kiralama hizmetleri eğer bir yerden bir yere gitmeniz gerekiyorsa projenizde bir okul dışı öğrenme projesi olabilir. Alanları hayvanat bahçesi gibi, bilim merkezi gibi alanları gezmeniz gerekebilir. Bu tarz bir taşıt kiralama ücretini bütçede gösterebilirsiniz. Projenizin sonuçlarını bir makaleye dönüştürdüğünüz takdirde herhangi bir bilimsel toplantıda yayınlamanı istiyorsanız buralara katılım ücretlerini 1000 TL'ye kadar bir ücret talep edebilirsiniz TÜBİTAK'tan. Peki hazırladığınız projenin hedef kitlesi kimler olması gerekiyor? Okul öncesi dönemden lisans üstü döneme kadar öğrenciler hedef kitlenizde en az bunlardan biri olması gerekiyor. Öğretmenler, bilim merkezi çalışanları hedef kitleniz olabilir. Yani yürütücü olarak lisans öğrencilerine veya ilkokul öğrencilerine veya lisansüstü öğrenciye hedef kitlenizi seçip veya bunlardan birden fazlasını seçip bir proje oluşturabilirsiniz. Örneğin bir STEM kampı planlıyorsunuz. Öncelikle ortaokul öğrencilerinize bu kampı planlayıp bundan sonraki ikinci kampınızı bir hafta, iki hafta, üçüncü hafta sonrasında lise öğrencileri için veya önce öğretmenler, sonra ortaokul öğrencileri, sonra lise ve denge okul öğrencileri gibi 1, 2, 3 gibi bir proje içerisinde farklı kamp tarihleri belirleyebilirsiniz. Hangi etkinlikleri planlamanız gerekiyor? Burada etkinliğinizi eğitmenlerinizle beraber planlarken artırılmış gerçeklik, deneysel uygulamalar, e-öğrenme, gözlem gibi ekranda gördüğünüz uygulamaları tercih edebilirsiniz. Mutlaka sunumdan ziyade, projeniz bir seminer tarzı faaliyetten ziyade etkinliklerle geçen bir proje olması gerekiyor. Örneğin yine bir STEM kampı üzerinden gidebiliriz veya bir okul dışı öğrenme kampı üzerinden gidebiliriz. Okul dışı öğrenme kampında saha çalışmaları, hayvanat bahçelerinde hayvan yaşamına dair bir botanik parkta bitkilerin büyümelerine dair bir etkinlik planlayabilirsiniz. Bir göl kenarına etkinlik düzenleyebilirsiniz. Bir açık alana etkinlik düzenleyebilirsiniz. Bir tarihi kültürel alana, bir bilim merkezi etkinlik düzenleyebilirsiniz. Burada mobil uygulamalardan, örneğin harita tabanlı uygulamalardan, burada arttırılmış gerçeklik uygulamalarından, burada sanatsal faaliyetlerinden yararlanarak, hatta spor etkinliklerine katarak bir program planlayabilirsiniz.
Etkinlikleriniz tanışma, kapanış dahil en fazla 10 gün, en fazla 9 geceyle sınırlanması gerekiyor. Eğer konaklamalı bir proje ise, eğer konaklamasız bir proje şehrinizden gelecek veya konaklamasını gerçekleştirmeyeceğiniz bir proje ise gün sınırlaması yoktur. Yürütücü proje teşvik ikramiyesi adını verdiğimiz bir ücret alır proje kapsamında. Burada bu ücret alabilmesi için TÜBİTAK'a proje sonuç raporunu göndermiş olması, yani projeyi tamamlamış olması ve raporun TÜBİTAK tarafından kabul edilmiş olması gerekiyor. 1 ila 9 gün arasındaki bir proje için 6.000 TL, 10 gün ve üzeri bir proje için 9.000 TL proje teşvik ikramiyesi yürütücüye ödenir. Sadece teorik anlatıma dayalı olmaması gerektiğini söylemiştik. Bir dizi seminer veya konferanstan oluşan projeler desteklenmez ve süreniz hazırlık ve bitiş dahil maksimum 12 ay olarak belirlenmesi gerekiyor. Projenizi bitirdiniz, sisteme tamamladınız. Projenizi sizler yürütücü olarak e-imza ile onayladıktan sonra eğer projenize bir uzman var ise, uzman görevlendirdiyseniz bu kişinin e-imzası ile onaylanması gerekiyor. Daha sonra proje yürütücüsünün kurumunun en üst amiri, örneğin İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü adına başvurduysanız İlçe Milli Eğitim Müdürü, okul adına başvuru yaptıysanız okul müdürünün e-imza ile onaylanması gerekiyor. Varsa uzmanınız, uzmanınızın bağlı olduğu kurumun da en üst kişisi, örneğin uzmanınız bir üniversiteden akademisyen ise rektör veya rektörün görevlendirdiği, yetki verdiği rektör yardımcılarının e-imza ile onaylanması gerekiyor. Bu yüzden e-imza ile onaylanma sürecini projenizin son başvuru tarihine bırakmamanızı önemli rica ederim sizlerden de uyarıda bulunmuş olalım. Çünkü e-imza sistemi tıkanıklıklar meydana gelebiliyor. Kurumun en üst amirine ulaşmanız sıkıntı olabiliyor. Örneğin rektör yardımcısı ise, İl Milli Eğitim Müdürü ise bunların onaylaması uzun sürebiliyor. Emeğinizin boşa gitmemesi için önemli bir husus nokta. Sizlere bu süreçte yardımcı olabilecek Instagram üzerinden bazı, Facebook üzerinden bazı gruplar mevcut. Bunlardan örnek olarak TÜBİTAK 4004, 4005, 4007 Öğretmen Eğitimi Paylaşım Grubu tavsiye edebilirim. Bu süreçte gruplarda fikir alışverişi, örnek projeleri görmeniz açısından önemli olabilir. Ayrıca eğitim etkinlikleri diye Facebook üzerindeki sayfadan takip edebilirsiniz. Bir diğeri ise Öğretmen Bilim Şenliği Öğretmen adlı Facebook grubunu takip ederek buradaki 4004, 4005'leri, 4007'leri kodlu TÜBİTAK projelerini takip edebilirsiniz.
Şimdi sizlere örnek bir proje taslağı üzerinden bir 4004 süreci hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu yıl kabul edilen İl Milli Eğitim Müdürlüğü adına yazılan Penceremde Dünya Var adlı bir projemiz var. Bu projenin taslak raporu üzerinden bilgilendirme gerçekleştireceğim. Örneği gördüğünüz üzere TÜBİTAK program çağrısına çıktığı zaman bu örnek proje formatını yayınlıyor. Siz bu proje formatına dokunamıyorsunuz. Bu formatı bozamazsınız. Bu formatla sisteme yüklemeniz gerekiyor. Maksimum 20 sayfalık bir rapor olarak sisteme yükleyeceksiniz. Hem sisteme proje bilgi girişi yapıyorsunuz hem de bir proje öneri formunu sisteme yüklemeniz bekleniyor. Burada Arial 9 yazı tipinde hazırlanması gerekiyor. Bilimsel değerlendirme alınabilmesi için bu ifade önemli. Mutlaka Arial 9 yazı tipinde olmasına ve bu formatın bozulmamasına önem gösterin. Eğer daha önceden sunulmuş, kabul edilmiş ve ikincisini, üçüncüsünü düzenlemek istediğiniz bir proje ise bu formdan ziyade bir değişiklik bildirim formunu doldurmanız gerekiyor. En başta özet var, özür dilerim, proje başlığı var. Proje başlığınıza lütfen ilgi çekici, danışmanın gördüğü takdirde okumak için can atabileceği bir proje başlığı seçmeniz burada bir öneri olarak sunulabilir. Bizimkisi Penceremde Dünya Var projesi ismimiz. Ve nereden yola çıktık? Bizim bir Apollo 11 pilotunun NASA'ya bir bildirimde bulunduğu zaman Houston, burası Apollo 11 Penceremde Dünya Var adlı bir sözünden yola çıkarak biz oluşturduk bu proje başlığını. Sizler de hazırladığınız projelerde örnek proje başlıklarını incelerseniz 4004-4005'lerin bir proje başlığı oluşturabilirsiniz. Özet aslında en önemli kısım. Burada projenizin en can alıcı noktalarını ve danışmanın okuduğu ilk, panelistlerin okuduğu ilk bölüm olduğu için mutlaka buranın iyi oluşturulması gerekiyor. Özet kısmının, giriş bölümünün, yapacağınız çalışmalarına kısa bilginin, nasıl çalışmalar yapacaksınız ve sonucunda neler bekliyorsunuz? Burada bunlara mutlaka bahsetmeniz gerekiyor ve 300 kelimeye geçmemesi gerektiğine dair üstte bir bildiri var. Bizler Diyarbakır ilinin sosyoekonomik yapısı, dezavantajlarını vurgulayarak proje başvuru yaptık ve özellikle fen öğretmenlerin astronomide bir eğitime ihtiyaç duyduklarından bahsettik. Peki burada bu kanıya nereden vardık? Bir Google Form oluşturduk. Bu Google Form üzerinden öğretmenlerden dönüt aldık ve Google Form'a katılan öğretmenlerimizin bir astronomi eğitime ihtiyaç duyduklarına yönelik cevaplarını kaydederek bu projeyi oluşturup ve proje içerisinde neler geçtiği, kimlerin katılacağını, nasıl seçim yapılacağını özeti de belirttik. Lütfen özetinizi yazarken can alıcı noktaları vurgulamayı unutmayın.
Anahtar kelimeleri seçerken projenizle birebir alakalı olan kelimeler olmasına özen gösterin. Ve özetimizin İngilizce kısmını ve keywords'ler, İngilizce anahtarlar, anahtar kelimeleri de buraya yazacaksınız. Amaç, bu projenizin, hedef kitlenizin hangi ihtiyaçları karşılayacağını, çağrı metninde verilen amaçlara uygun olup olmadığını, projenin ne tür bir etkisinin olacağını yazmanız bekleniyor. Burada bir kelime sınırlaması yok. Bizler projemizin çıkış noktasından bahsettik ve astronomi eğitimle ilgili Türkiye Uzay Ajansı'nın kurulmasından, Milli Eğitim Bakanlığı 2023 vizyonundan, 11. Kalkınma Planı'ndan bahsederek projemize bir resmi dayanak oluşturduk. Daha sonra öğretmenlerimize açtığımız bir online formdan aldığımız cevapları bir dayanak olarak oluşturduk. İlimizin yapısından, öğrencilerimizin LGS başarısından yola çıkarak tekrar projemizin temellerini oluşturmaya çalıştık. Burada öğretmen eğitimi planladığımız için bakanlığımızın öğretmenden beklediği öğretmen mesleği genel yeterliliklerine vurgu yaparak bu projemizin ayrıca bir basamağında öğretmenlerin mesleki bilgi ve becerilerine katkı sağlayacağını bahsettik projemizde. Ve hangi başlıklarla destekleyeceğimizi öğretmenlerimize kaynakça ile beraber sunarak projemizde dayanak noktasını gerçekleştirdik. Devam edelim daha sonra. İncelenen kaynaklar mutlaka bir projeye başlamadan önce kaynaklarınızı internetten Google Akademik veya farklı platformlar, TÜBİTAK'ın sistemlerinden, farklı makale sistemlerinden tarayarak projenize yarar sağlayabilecek kaynakları biriktirmeniz, not almanız önemli. Örneğin bizler hangi makalelerden yararlanmışız bunları sınıflandırdık. Öncelikle tabii ki Talim Terbiye Kurulu'nun yayınladığı 5, 6, 7. ve 8. sınıf kazanımlarının incelendiğinden, daha sonra farklı makalelerden, örneğin artırılmış gerçekliğin fen eğitimde kullanımın tutum ve motivasyon etkisi gibi bir makale, temel astronomi bilgi düzeylerinin demografik değişkenler bakımından incelenmesi adlı bir makalenin incelendiği gibi kaynakçalarımızı hangi aşamada yararlandığımızda yazdık ve daha sonra bu incelediğimiz kaynakları devam ettirerek varsa tezler gibi, makale, tez gibi sınıflandırarak yazmak etkili olabilir. Kullandığımız kaynakçaları belirttik.
Yararlandığımız, incelediğimiz projelerden bahsettik. TÜBİTAK projelerinden, varsa farklı tür projeler, sizlerin projelerine destek olabilecek projeler. Örneğin bizler yararlandığımız projeler Tas Gölü'nden gökyüzüne açılan pencere, öğrencilere yönelik bir astronomi projesi oldu. Beypazarı'nda yaşayan bilim 4004 projesinden yararlandığımızdan proje öneri formumuzda bahsetmiş olduk. Daha sonra hedef kitleniz, hedef kitlenizi belirtirken kimlerin olacağı, siz tüm Türkiye'den katılımcı alabilirsiniz. Hedef kitleniz öğrenci ise nerelerden alabileceğiniz veya hangi okullardan seçeceğiniz burada açık ve net bir şekilde belirtmeniz gerekiyor. Bizler örneğin demişiz ki 1 ve 15 yıl arası meslek deneyime sahip 50 fen bilimleri öğretmeni, tabii ki taslak halinden bunları bahsediyorum. Bizler özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinin dezavantajlarına vurgu yaptığımız için bu bölgelerden öğretmen alacağımıza, TÜBİTAK 4004 programına katılmamış olması gerektiğine, astronomiyi derslerinde kullanma konusunda eksikleri bulunduğunu beyan eden öğretmenlerimizden başvuru alacağımızdan bahsetmişiz. Hedef kitlenizi iyi oluşturmanız gerekiyor. Eğer hedef kitleniz öğrenci ise burada dikkat etmemiz gerekiyor. Farklı illerden öğrencilerin gelmesinde özellikle ortaokul, ilkokul öğrenciler zor olacağı için kendi ilinizden, kendi ilçenizden katılımcı seçmeniz eğer öğrenciler ile yapıyorsanız önemli. Fakat TÜBİTAK'ın ne kadar çok katılımcıya önem verirseniz, katılımcıya ulaşırsanız, ne kadar çeşitlendirirseniz o kadar çok kabul edebileceğini söyleyebiliriz burada. Bir pilot çalışma yapacaksanız, örneğin alanı inceleyecekseniz veya bir ön çalışma yapacaksanız bunları burada bahsetmeniz gerekiyor. Örneğin teleskop ile uygun bir alanın, gözlem yapılabilecek bir alanın belirlenmesi esnasında projemizden bir hafta önce burada bir inceleme yapacağız gibi bir ifade veya konaklama için, yeme içme için alanların uygun olup olmadığını incelenecektir gibi bir ifade önemli olabilir. Hangi ölçme değerlendirme faaliyetleri yapıp yapılamayacağını yapacağınızda burada bahsedebilirsiniz. Hangi ön testte, son testleri kullanacaksınız. Burada bir değerlendirme faaliyeti yapmak zorunda değilsiniz. Projenize katılacakları değerlendirmek zorunda değilsiniz. Çünkü bu bir yazılı sınav, bir sonuç beklenen bir ders niteliğinde bir proje değil. Fakat tabii ki yaptığınız etkinliği değerlendirmek, etkililiğini ölçmek, faaliyetin isteyebileceğiniz bir çalışma. Buradan bir akademik çalışma çıkartmak için tutum ölçekleri, motivasyon ölçekleri gibi, bir bilgi ölçeği gibi, akademik başarı ölçeği gibi ölçeklerde tabii ki takdir sizin kullanabilirsiniz. Bu çalışmayı da daha sonra bir konferansta sunabilirsiniz. Hangi uygulamalardan faydalanacaksınız? Tek tek burada etkinliklerinizi açıklamanız önemli. Örneğin bir astronomi atölyesi olduğu için usturlap yapımı, gök atlası yapımı, SQM cihazı ile ışık kirliliği ölçümü, el planetaryum yapımı gibi etkinliklerden faydalanacağımızı yazmışız. Bunların tek tek etkinliklere no verip 1 numara etkinlik, 2 numara etkinlik gibi bunların adının, özetinin burada belirtilmesi gerekiyor. Artırılmış gerçeklik uygulaması ise bu kısmın doldurulması veya sanatsal etkinlik ise gerekli kısmın doldurulması gerekiyor. Projenin yapılabilirliği noktasında kimlerle işbirliğine gidiyorsanız burada bahsedilmesi gerekiyor. Örneğin belediye ile, sağlık müdürlüğüyle işbirliğine gidebilirsiniz. Kızılay, Yeşilay gibi kurumlarla projenizin kapsamıyla farklı üniversitelerle işbirliğine gidebilirsiniz. Müzelerle işbirliğine gidebilirsiniz. Herhangi bir kamu kuruluşuyla veya özel bir kuruluşa işbirliğine gidebilirsiniz. Bu işbirliklerinin burada etkili bir şekilde açıklanması, ne tür bir işbirliği yaptığınızın da bahsedilmesi gerekiyor projenizde. Burada bahsetmeniz gerekiyor ve projeye destek verecek kuruluşların geçmiş projelerinden, proje yetkinliklerinden de bahsedebilirsiniz. Örneğin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün daha önce yaptığı farklı projeler yürütücülüklerini yaptığını, bu konuda uzmanlığa sahip olduğunu veya İl Sağlık Müdürlüğü'nün altyapı olarak size destek vereceği gibi belediyenin araç desteği sağlayabileceği veya sizlere belediyeye ait tesisler konusunda destek sağlayabileceğini burada yazabilirsiniz. Proje hazırlık sürecinde bir takvim oluşturmanız gerekiyor. Bu takvimi oluştururken malzemelerin alınması, planın yapılması veya pilot çalışmanın yapılabileceği, ara raporun gönderileceği tarih, projenin gerçekleştirileceği tarih, sonuç raporunun gönderileceği tarih gibi çalışma planınızın ay ay burada bahsedilmesi gerekiyor. Örneğin Mart 2020'de başvuruların alınacağı, Nisan 2020'de gereken malzemelerin temin edileceği, Mayıs 2020'de başvuru yapan kişilerden uygun kriterler olanların seçim yapılıp bilgilendirme mailleri atılacağına, Haziran 2020'de alanın uygun olup olmadığının inceleneceğine ve Temmuz 2020'de projenin gerçekleştireceği alanın uygunluğundan itibaren projenin başlatılacağına, Ağustos 2020'de sonuç raporunun TÜBİTAK'a gönderileceği gibi bir çalışma planı buraya sunabilirsiniz.
Tabii ki yürütülmemesine karşı hangi önlemleri aldınız? Örneğin sağlık kurumlarına yakın olması projenizin yapılacağı. Bizler öğretmen evini seçtik. Öğretmen evinin İl Sağlık Müdürlüğü'ne yakın olması, Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi'ne yakın olması, gerekebilecek alışveriş alanları, şehir merkezine ulaşım konusunda uygun alanlarda bulunması, herhangi bir emniyete ait bir durumla söz konusu olduğunda jandarma yakın olması, emniyet müdürlüğüne yakın konumda olması gibi herhangi bir riske yönelik planlarımızın olduğunu, katılımcılarımıza yemek, konaklama imkanının sunulduğunu, proje ekibimizde bir sağlık personelinin yer aldığını, gereken rehberlerin sürece destek olacağını, katılımcılara her konuda destek olacağını bu alanda açıklamanız gerekmekte. Eğer projenizde örneğin katılımcılarınızla ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız B planınızdan veya proje ekibinize yer alan bir eğitmenle ilgili sıkıntı yaşıyorsanız bunların yerine B planı olarak hangi eğitmenleri tercih edebileceğiniz, nasıl bir yol izleyeceğinizi mutlaka burada belirtmeniz gerekiyor. Yaygın etkisi kapsamında ise bu projenizin kimlere ulaşacağı, nelerin toplumda kazandıracağından bahsetmeniz gerekiyor. Örneğin öğrencilere akademik düzeyde başarı bekliyorsunuz, fene yönelik motivasyonun artmasını, okula yönelik ilgilerin artmasını veya bilime yönelik ilgilerin artmasını bekliyor olabilirsiniz. Öğretmenlerin hakeza derslerde kullanabileceği etkinlikler bazında daha çeşitli hale getirebileceklerini, daha kapsamlı, donanımlı hale gelebileceklerini, ülkemizin eğitim politikalarını desteklenebileceğinden burada bahsedebilirsiniz. Bir sonraki eğer projeyi tekrar yazmak istiyorsanız kabul edildikten sonra hangi aşamalarda geliştirebileceklerinizi ve bunları hangi platformlarda sunacağınızı, örneğin burada bir eğitim projesi destekleyebileceğinizi, burada bir bildiri yayınlayabileceğinizi, burada bir projenin kitapçığının yayınlanabileceğini veya burada bir proje tanıtım filminin yayınlanıp bunların YouTube gibi, Instagram gibi sosyal medya hesaplarında yayınlanacağı veya bir haber ile farklı haber kanallarıyla haber yapılabileceği gibi bilgiler burada yer alabilir. Yaygınlaşma basamağında istediğiniz faaliyeti kullanabilirsiniz. Benzer bir projenin Erasmus tarzı bir faaliyette yürütülebileceğini ve farklı ortaklarla bir stratejik ortaklığa dönüştürebilecek gibi ifadelerle projenizi destekleyebilirsiniz. Bu alanda önemli.
Evet, burada kimlerle ortaklığa gittiyseniz ayni ya da nakdi, örneğin size Ticaret ve Sanayi Odası ile bir işbirliğine gittiniz ve bunlardan size nakdi bir yardım gelecek. Burada destek miktarını yazmanız gerekiyor. Ayni yardım sizlere yer sağlama, herhangi bir ücrete tabi değil, alan sağlama, size yasal süreçlere destek olma gibi bir ifadeden bahsediyor. Örneğin belediyeden size bir nakdi yardım gelecek ise, örneğin yeme, içme, konaklama kısmında var ise bunları bu kısma yazabilirsiniz. Nerelerle işbirliğine gittiyseniz, müze, sağlık müdürlükleri, üniversiteler bu bölümde yazmanız gerekiyor. Fakat resmi yazı alıp bu projenin kabul edildiği takdirde destekleneceğine dair bir yazıyı da eklere yüklemeniz gerekiyor sistemde. Örneğin Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından araç talebinde bulundunuz ve Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından size gönderilen yazının sisteme yüklenmesi gerekiyor. Penceremde Dünya Var projesi kabul edildiği takdirde araç desteği belediyemize sağlanacaktır tarzı bir resmi yazıyı mutlaka sisteme yüklemeniz gerekiyor. Veya Orman Müdürlüğü'nden size bu proje kabul edildiği takdirde Orman Müdürlüğü'nün gereken personeli tarafından proje desteklenip alanın kullanılması, tesislerimizin kullanılması konusunda gereken hususlarda yardımcı olunacaktır tarzı bir resmi yazı mutlaka alınması ve sisteme yüklenmesi gerekiyor. Bu noktada TÜBİTAK bunlara da bakıyor. Buradan bir öneri olarak sunabilirim. Projenizde TÜBİTAK'tan ayrılmış bir personel var ise yazmanız gerekiyor. 3 yıl içinde ayrılmış bir personel ise bunlar bu projede proje ekibinize yer alamaz. TÜBİTAK'tan ayrılmış personeller en az 3 yıl geçmiş olması gerekiyor TÜBİTAK'tan ayrılması için. Evet, maksimum 20 sayfalık bir proje önerisinde başvurabilirsiniz. TÜBİTAK 4004 için genel hatlarıyla bunlar. Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü AR-GE birimine her zaman ulaşabilirsiniz. Bir proje hazırlama fikrinizde destek olmaya sizlere hazırız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Projelerde, farklı projelerde, farklı videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.